İkili takımımızın bu da çok güzel bir mavi rengi. Bayıldım rengine. Şöyle yakından da göstermeye çalışıyorum. Tam da göründüğü gibi bir renk. Soft aerobin kumaştır. Aerobin'in en kaliteli hali diyebiliriz. Yine 4 mevsim çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bizim klasikleşen takımlarımızdan, her sezon çok sevilen, her sezon sürekli bize gelen takımımız yine bu sezonda bizimle. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Kollarımız truvakar koldur. Yine boy uzunluğu çok ideal. Pantolonumuzun beli yüksek bel, bel kısmı lastikli ve iki yanımız cep detaylı. Yine paça boyumuz en sevdiğimiz boyda diyebiliriz. Şöyle arkadan da size duruşunu göstereceğim. Oldukça uzun, kalçayı kapatan uzunlukta. Dilerseniz altına bir spor ayakkabıyla da çok güzel olacaktır. Üzerimdeki S beden, SML ve XL bedenlerde şöyle kumaş kesinlikle dökülüyor üzerimizden. XL bedenimizi rahatlıkla 44 bedenlerimize tercih edebilir. Yine de arkadaşlardan ölçü isteyelim. Lütfen alt bedenimize göre sipariş oluşturalım. Çünkü üstü zaten salaş ve rahat. Bu